Tüm ekiplerin dikkatine.
Evet dinliyoruz.
Kuledibi mevkiinde vukuat var.
İntikal anlaşıldı, seyir alıyoruz.
Akşam her akşam içmek zorunda mısın? Bıktım.
Sus canımı sıkma zır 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 vır vır vır. Sus biraz.
Yeter vurup durma bana. Vurma artık yeter. Kolu kol bıktım senden.
Gel buraya, nereye gidiyorsun? Git şuraya. Ne var ya? Ne var? Ne var? Ne var?
Dokunmayacaksın bir daha karına.
Gelsene hanım. Gelsene, konuşsana hadi. Ha? Ne oluyor ya?
Kessene onu.
Sakin olun.
Ne oluyor ya?
Ay, yapmayın.
Kessene lan. Kessene lan. Hadi.
Yapmayın.
Kes lan hadi.
Bırak elindekini!
Ben bırakıyorum da manyak herif bırakmıyor ki elimi.
Bıraksana, ne yapıyorsun?
Kes lan. Kesmezsen adam değilsin lan.
Emir sakin ol.
Siz ikiniz bizimle geliyorsunuz.
Geliyorum tabii, şikayetçiyim. Evime girdi birden.
Karını dövdüğün için geliyorsun sen.
Yok yok iftira atıyorlar. Yok öyle bir şey. O bana bir şey yapmadı ki. Olur böyle karı koca arasında. Bu üstteki yaşlar şikayet ediyor bizi değil mi?
Hı, gözündeki de mi iftira senin? Hı? Türkiye klasiği değil mi? Dayak ye sus. Hakkını niye korumuyorsun? Yazık. Şikayetçi olacaksan emniyete gel.
Sosyete özlemiştik ya.
Bela mı seni buluyor, sen mi belayı çağırıyorsun? Hı? Haklıyken haksız durumuna düştüğünün farkındasın değil mi? O dayakçı şerefsiz şu an senden şikayetçi olabilir ama karısı ondan şikayetçi olmayacak. Nefes alıyor musun sen?
Arkadaş pek konuşkan değildir. Ama merak etme, zamanla alışırsın.
Bütün ekiplerin dikkatine, tersanede silahlı soygun. Bütün ekiplerin dikkatine, tersanede silahlı soygun.
Devriye iki yüz elli altı, çok yakınız, gidiyoruz.
Can yanımızda şüpheli var, saçmalama.
Tamam yürü gidiyoruz.
Ya tamam gidiyoruz da bu adamı neremize koyacağız?
Yürüsene gidiyoruz. Allah Allah.
Sadece dur, başını bile kaldırma. Durun, teslim olun! Polis! Ruh hastası! Koru beni! Nasıl bir ruh hastasısın sen? Senin mi bu?
Selim, senle de görüşeceğiz. Sen ne yaptığını sanıyorsun Can? Nasıl bir tedbirsizlik, nasıl bir emre itaatsizlik bu? Tek başına yanındaki şüphelinin de hayatını tehlikeye atarak çatışmaya giriyorsun. Disiplin suçu bu. Seninle görüşeceğiz.
Serseri yüzünden disiplin cezası alacaktık ya.
Serseri yüzünden değil Can. Senin hırsın benim de dikkatsizliğim yüzünden oldu.
Hırs mı?
Yanımızda şüpheli varken destek ekip beklemeden çatışmaya giriyoruz Can. Biz buna kısaca hırs diyoruz.
Ben de buna kısaca iş aşkı diyorum.
O zaman aşkın senin gözünü kör etti. Benim de basiretim bağlandı diyelim, olur mu?
Bak çıkmış gitmiş ruh hastası.
Hı, çıkmış. Ya o değil de herif çatışmanın ortasına tın tın yürüdü ya.
Tesadüf değil.
Ne?
Çatışmanın ortasında yürüyor. Yangına giriyor. Çocuğu kurtarıp içeri geri giriyor. Kendini dövdürüyor. Dayakçı herifi dövüyor. Boğazına şişe dayıyor. Ölmek istiyor. Ölmek istiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.